Değerli kardeşlerim, Diyanet Aile Dergisi iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı sayısıyla şu şekilde okuyucunun karşısına çıktı. Bireyselleşen Dünyada Aile. Tabi dergiye baktığımız zaman birçok güzel yazılar var. Burada uzman klinik psikolog Misli Baydoğan ile yapılan bir söyleşi var. O söyleşiyi okuduk. Orada çok güzel noktalar var. Sadece o noktalardan bir kısmını sizle paylaşmak istiyorum. Ailemizde nelere önem vermeliyiz? Bakalım psikologumuz bu söyleşide e, nelere dikkat etmemizi bizlere tavsiye ediyor. Aile sadece mürüvvetimiz ve başarılarımızla değil, hatalarımız ve yetersizliklerimizle de ait olduğumuz yerdir. Hoşgörü ve saygımızı dışarıdaki bir şehir dolusu insana belki de hak etmedikleri şekilde vere vere tüketir, kendi ailemize sıra geldiğinde öfke dolu, asık suratlı ve ulaşılmaz insanlara dönüşürsek, bu durum belki de dünyadaki en büyük adaletsizliklerden birisi olarak yakın ve uzun vadede bedelini acı ödeyeceğimiz bir pişmanlık olarak karşımıza çıkar. Bu ifadelerle psikologumuz aslında her birimize bir tavsiyede bulunuyor. Dışarıdaki belki de hiç hak etmedikleri insanlara o e, merhametimizi, şefkatimizi bol bol verirken, şefkat ve merhameti en çok hak eden ailemizden kıstığımız zaman ileriki vadede, belki yakın zamanda, belki uzun vadede o kıstığımız sevgi, çocuğumuzdan, eşimizden sakındığımız bir tebessüm, bir merhamet ileride belki onarılamaz olacak bir hatalara bize sebebiyet veriyor. Onun için işte bakın Diyanet Aile Dergisi bu sayıyla ne güzel şeylere değiniyor. Sizlere de okumanızı tavsiye ediyoruz. Diğer psikologlarımızın ve farklı yazıları okumanızı tavsiye ederiz. Allah'a emanet olunuz.